Said some things to you.
Arkadaşlar hoş geldiniz videomuza. Bugün bu videoda Elraenn'i yani Tuğkan abi çiziyoruz. Biz bunu Twitch'te yaptık ve Twitch'te yaklaşık 2-3 saat boyunca oturduk ve sizlerle sohbet ettik. Güzel, eğlenceli bir yayındı. Sizleri Twitch'e bekliyorum. Cumartesi günü saat sabah 11-12'den gece 12'ye kadar yayın yapıyoruz. 12 saat boyunca aralıksız çizim yapacağız Twitch'te. Linkimiz aşağıda ve her hafta böyle güzel Twitch'te yaptığımız yayınlardan kesitler koyacağız. Umarım ki beğenirsiniz. Bize destek olmak için Twitch'te abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de Twitch'te sizin attığınız bazı yorumları, bazı çizimleri vesaire yorumluyorum. Çok tatlı, çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Hatta geçen gün Instagram adreslerinizi de yorumladık. Güzel, zevkli bir videoydu. Güzel bir yayındı aslında. Bak tam alışamadım. Hala video diyorum. Güzel bir yayındı. Herkes dediğim gibi tekrardan bekliyorum. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, tekrardan yayındayız. Ve bu yayında Elraenn'i çizeceğiz. Umarım ki benzer. Zaten şu anda da ben biraz taslağını attım dedim. Hani siz yayında biraz taslaktan biraz sonrasını görün diye düşündüm. Abi ben de çizim için ekipman alacağım, ne önerirsin? Valla ne istiyorsun? Yani kurşun kalem de bir ekipman ya. Yani sulu boyayla geliştirmek istiyorsan sulu boya yapacaksın. Fakat hani dersen ki ben yetenek sınavında çalışacağım. Bir Lyra'nın kurşun kalemini al. Bir güzel bir hamur silgini al. Kağıt al yani. Tamamsın yani. Hasan SDKK hoş geldin aramıza. Dijital olarak valla iPad Pro alabiliyorsan al. Fakat yine Wacom'un normal bilgisayara bağlanan tabletlerini alabilirsin. Wacom Intuos Draw mesela. Onlar güzel oluyor. Abi kolay gelsin. Video oyunlarına ilgim var, merak ettim. Video oyunlarına ilgim aslında pek yok. Seviyorum ama hani böyle çok da her gün oynayan birisi değilim. Böyle hani o iki boyutlu oyunlar falan var ya, işte tablette indiriyorsun 2 dakika oynuyorsun falan mesela. Onlar zevkli oluyor yani, arada zaman öldürmek için güzel gidiyor da böyle oyun oynayan birisi değilim yani. Procreate'den daha rahat çizim yapıyorum. Gelişmek için kağıtlarımı devam edeyim. Kağıt ve Procreate ikisini bir anda götürebilsen muazzam olur. Muazzam. Abi seni 3D kare 3D yapma zamanlar <laughs> görmüştüm. Bu zaman sana seni görmek mutlu etti. Teşekkür ederim valla. Ah eskiler eskiler. Eskiden bayağı ünlüydük ya. Değil mi? Ya bir şeyler vardı. Hani bayağı birçok arkadaş tanıyordu yani. Ah yeteneksizsiniz zamanları be. Kendimi azıcık tanıtayım. Ben Ceyhun. 6-7 yıldan beri YouTube'dayım. Yani Twitch'te ilk defa görenler varsa onları diyorum. Şu an izleyen arkadaşlar vardır belki Twitch'te ilk defa beni gören vesaire. 6-7 yıldan beri çizim kanalımız var. Simcey adında. Çizimle ilgilenen azıcık da böyle uzaktan yakından ilişkisi olan belki birisi varsa eğer, yani illaki görmüştür diye düşünüyorum. Daha sonrasında bir yeteneksize çıktık. Orada 3 boyutlu bir örümcek çizimi yaptık. Daha sonra işte gittik Ağır Mimar'la Murat abi GF ile falan videolar çektik. Böyle bir şeyler yaptık. Şimdi de yeni Twitch'e başlamaya karar aldım. Ve Twitch'te kendim kafama koydum abi.
Uzun yıllar buralarda olurum diye düşünüyorum yani. Abi yayın açacaksın, yayında işte bağış gözükecek, chat gözükecek, işte şurada takip eden bilmem ne falan çok ya nasıl yapıyorlar falan diyordum. Fakat böyle biraz yardım, biraz itekleme falan her şeyi çözdü yani. İtopya! <laughs> Duy ulan sesimizi. Boyum kaç? 75 falan. Adam ne yapsa yaran... Harbiden ya, ne yapsam yaranamıyorum ya gençler, bu kadar olmaz. Bak siz istiyorsunuz diye lan gittim çizim yorumlama serisi çekiyorum lan. Ve çizim yorumlama serisi benim için en zor serilerden bir tanesi. Herkesin mesajını okuyorum. Herkesin çizimini yorumlamaya çalışıyorum videoda. Ve bütün çizimleri teker teker alıyorum falan filan. Keşke o seriye başlamasaydım. O seriden sonra daha da fazla gelmeye <laughs> başladı böyle şeyler. Ben zaten elimden geldiği kadar yorumlamaya çalışıyorum. Hani bak, biraz da beni düşünün. Ben bir kişi yorumluyorum. Sonra 30 kişi daha atıyor. Sonra 60 kişi daha. Ben kendime burada zaman ayıramıyorum. Güzel yorumlar atıyorsunuz. Sağ olun, var olun valla. Koçinski, Ozancım, Ozancım, Ozancım. Hoş geldin be kanka. Abi dövmecilikte para var mı? Müşteri bulursam var kanka. En zoru müşteri bulmak. Tabii her işin de kendine göre bir zorluğu var yani. Şimdi ona bir şey demiyoruz da. Ama şahsen hani ben zevk alıyorum ve zevk alarak yaptığım işlerden yani fena gelmiyor. Şuradan da birazcık koyu bir renk alacağım. Yavaştan da yayını bitireceğim. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi ya? <laughs> Abi hangisi gerçek mi? <laughs> Manyaklar ya. <laughs> Harika, teşekkür ederim. Bak bunları da herkeste olmaz bu çizikler. Elraenn abi de bayağı şıklı ve evet bence de. Evet, şu şekilde bir çizim oldu gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.